19. yüzyılın sonlarına doğru insanoğlu fotoğraf sayesinde anları dondurmayı başarmıştı. Ancak büyük bir hayal hala ulaşılamaz görünüyordu. Zamanın kendisini, yani hayatın akışını yakalamak. Sesi bir silindire kaydetmeyi başaran dahi mucit Thomas Edison'ın yeni hedefi, kulak için yaptığını göz içinde başarmaktı. Edison ve baş mühendisi William Dickson bu sihrin anahtarının insan gözünü kandırmakta yattığını anladılar. Eğer bir dizi fotoğraf karesi yeterince hızlı şekilde ard arda gösterilirse beyin bunu kesintisiz bir hareket olarak algılayacaktı. Bu fikri hayata geçirmek için iki yeni teknolojiyi birleştirdiler. Yeni icat edilmiş esnek selüloid film şeridi ve saniyede onlarca kare çekebilen bir deklanşör mekanizması. Kinetograf adını verdikleri bu ilk film kamerası ile çektikleri görüntüler son derece basitti. Bir demircinin örse vuruşu, dans eden bir kadın ve belki de en ünlüsü Edison'ın asistanı Fred Ott'un hapşurduğu o kısacık an. Bu sıradan olaylar ekranda tekrar canlandırıldığında izleyenlere bir mucize gibi geldi. İnsanlık ilk defa yaşanmış bir anı tüm canlılığıyla tekrar tekrar izleyebiliyordu. 31 Ağustos 1897'de Thomas Edison bu devrimci film kamerası için patent aldı ve o gün yepyeni bir çağın başlangıcı da tescillenmiş oldu. Bu icat sinema endüstrisini, televizyonu ve bugün hayatımızın vazgeçilmezi olan tüm video teknolojilerini doğuracaktı. Edison'ın anı yakalama arzusu insanlığa hikayelerini, anılarını ve hayallerini kaydetmesi için yepyeni bir dil hediye etmişti. O günden sonra zaman artık sadece akıp giden bir nehir değil, aynı zamanda bir kutuya hapsedilip tekrar tekrar izlenebilen bir anılar koleksiyonu olacaktı. Yarın görüşmek üzere.